Bir zamanlar parayla pulla işi olmayan, kendi halinde bir çoban varmış. Temiz kalbi sadece Allah aşkı için çarpıyormuş. Bu çoban bir yandan sürüsünü otlaklarda gezdirirken bir yandan da biricik sevgilisi olan Allah'a güzel iltifatlarda bulunuyormuş. Ey ulu Allah'ım! Ben bütün hayatımı sana adadım. Sen neredesin? Sana köle olmaya hazırım. Ey güzel sevgilim! Ben sadece senin için nefes alıyorum ve senin yoluna kurban olmaya hazırım. Seni bir kere görmek aşkına koyunlarımı bile feda edebilirim. Neredesin Rabbim? Elbiselerini yıkayayım, çoraplarını giydireyim, yatağını hazırlayayım, saçlarını tarayayım, ayaklarının altını öpeyim, ayakkabılarını giydireyim ve sütünü içireyim. Hz. Musa otlaktan geçerken çobanın bu sözlerini duymuş ve çobanın yanına yaklaşarak ona kiminle konuştuğunu sormuş. Çoban, bizi yaratanla, yeri göğü var edenle konuşuyorum diye cevaplamış. Musa bu cevaba çok fazla öfkelenmiş ve bu ne terbiyesizliktir ki yaratıcınla böyle konuşuyorsun. Bu sözlerinin küfür olduğunu bilmiyor musun? Küfrünle, aşağılayıcı, hakaret dolu sözlerinle havayı kirletme hiç olmazsa. Bu günahınla insanoğlunu helak etmeden sus. Çoban titreyerek ve ağlayarak peygamberinin sözlerini dinlemiş. Musa sözlerine devam etmiş. Sen küfre batmışsın. Git de ondan af ve merhamet iste. Zavallı çoban bu kadar kötü ne söylediğini, kendisini küfre götürecek ne yaptığını anlamamıştı. Fakat Allah'ın elçisi ondan daha iyi bilirdi ve söylediklerinde haklı olmalıydı. Musa bir kulu doğru yola döndürmüş olmanın huzuruyla yola koyulmuşken Allah'tan ona şöyle bir vahiy gelmiş. Kulumla aramıza girdin. Seveni sevdiğinden neden ayırdın? Biz seni ayırmak için değil, birleştirmek için göndermedik mi? Bizim kulların ibadetine de kulluğuna da ihtiyacımız yoktur. Biz sözlerin samimiyetine bakarız. Gönlün gerçekten coşmasına bakarız. Kalbini aşk ateşi sarmış olanın elbette sözleri de ateşli olacak. Musa pişmandı. Çobanı bulmalıydı. Uzunca bir arayıştan sonra onu buldu ve çobana dedi: Sana bir müjdem var. Allah'tan bana bir vahiy geldi. Söylediklerinde bir yanlışlık, Allah'ı incitecek bir şey yok. İçinden geldiği gibi söyle. Sana küfürdür dediğim o sözlerin aslında imanının ve Allah'a duyduğun aşkın bir sonucuymuş ve kainatı koruyan da aşkmış.
Çoban, “Ey Musa, ben onları çoktan geçtim. Artık sözlerde değilim. Kalbim şimdi onun cemalinin nurundadır. Sana bunu sözlerimle anlatacak durumda değilim.” dedi ve yola koyuldu. Geçti, istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Bırak vahmimde gölgeni. Gelme artık neye yarar? Bu hikayeden alacak olduğumuz dersler vardır. Çobanın hiçbir bilgisi yok ama aşk ateşi onu yakmaktadır. Hayvanlarla, bitkilerle, doğayla, insanlarla, tüm yaratıklarla barış içindedir. Onların yaratıcısına aşıktır. Kendi diliyle onu övmektedir. Kendi yürek dilini çözen alemdeki bütün dilleri ana dili gibi anlar. Çünkü aşk yürekten konuşur. Kalbini kinden, nefretten ve her türlü kötülüklerden temizleyen aşk dilini terennüm eder. Aşkın gönül namelerini evren besteler. Onun derinden gelen sesi alemleri tutmuştur. Aşkta dil konuşursa gönül kilitlenir. Gözler konuşursa gönül bülbül-i şeyda kesilir. Hangi gönüle toprak karışmamışsa o gönül aşk konağıdır ve konuğu Allah'tır. O gönlü kırmaktan korkmuyor, utanmıyor musun? Sevgili dünya ise ondan ayrılmak ne kadar zordur. Sevgili Allah ise ona varmak ne hoştur. Aşk bir kaynama olayıdır. Kabında su barındırmaz. Aklın kurşununa karşı aşk zırhın yoksa beynin de kalbin de delik deşik olur. Akıl sıfatların çocuğu, aşk zatın aynası. Sevgilinin gönül kuyusunda bütün güller Yusuf kokar. Yatarken Allah aşkıyla dolup yatarsan sabah uyandığında bütün alem sana Leyla kesilir. Aşk rüzgarı kapı eşiğinde bekleyen ölümü nefessiz bırakır. Aşk Allah'ın seni sende öldürerek kendi sevgisinde diriltmesidir. Evet, Allah bizi kendi aşkıyla yananlardan ve kavrulanlardan ve vuslata kavuşanlardan eylesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.